Nina!
Ufuk Bey.
Aa, aşkım! Ne haber?
I'm good, thanks. How are you?
Ya niye yabancı konuşuyorsun? Bugün diyor bu masada Türkçe konuşamıyorum diyor. Tamam ben yazacağım, sen oku, tamam mı? Ufuk Reis chatine bir selam ver. Yarın gelecek misin Türk masaya?
<laughs> Evet, geleceğim.
Ya bu kız var ya, yazık konuşamıyor ya Türkçe. İngilizce masada olduğu için. <laughs> Gülerken arada söylemeye çalışıyor. Evet geleceğim. Nina yemin ederim seni ünlü yaptım ha. Bak, bak biliyorum diyor.
Yes, I know.
<laughs> Seni seviyorum, kendine iyi bak.
Me too. Ufuk Bey loves only me.
Oy, Ufuk sadece benim diyor amına koyayım. Senin ayağını ağzıma sokarım. Oğlum böyle denmez. Dur dur dur, pardon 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 pardon. <laughs> Bu biraz şey oldu sanki, dur. Yanlış oldu aşkım. Gaza geldim ya. Nina haberin geliyor. Çok fazla oynamasın bir yerlerin. Gözüm üstünde. Tamam mı? Tamamsa kafanı salla iki kere. Heh, aferin. Kadına emir vereceksin. Domal de. Emir ver kadına, domal de. Çok hoşuna gider kadının.